Kıymetli kardeşlerimiz, Rabbimiz Tebareke ve Teala yeni yılımızı hayırlı mübarek eylesin. Muharrem Şerif'in ilk gecesine ulaşmak üzereyiz. Ulaşmakta bulunuyoruz. Rabbimiz cümlemize hayırlı yıllar nasip eylesin. Dualarımızı unutmayalım. Sene sonu duamızı e, sitemizde e, koyduk herhalde diye biliyorum. Arkadaşlar bunları e, size uyarıyorlar ki hani unutuluyor çünkü insanlar unutuyor, gününü gecesini karıştırıyor. E, onun için e, sene sonu duamızı okuyalım. Okumuş olmalıydık yani. Sonra sene başı duamızı bu gece okuyabiliriz. Yarın sabah okuyabiliriz. Sene başı. Bunlar çok önemli dualar. Geçen sohbette uzun uzun e, iblisin ne kadar mahzun olacağını, e, bir senelik geriye doğru günah, günahların mağfiret olunacağını ve sene başı duasını okuyanların e, hakkında iblisin e, biz bundan bir sene ümidi kestik, artık Allah'a sığındı diye e, beyan ettiğini. Tabi Lalegül dergisine bunlar e, beyan edilmiş, yazılmış. Çok dualar, başka dualar da var, fazilet dualar da var ama e, sitede de konduğu üzere dualarınızı okuyabilirsiniz. Birbirimize unutturmayalım. E, bin dört yüz kırk iki e, yılına girmiş bulunuyoruz. Rabbimiz Tebareke ve Teala bu yılı, e, bu hicri yıl, yılımızı e, geçen senemizden daha hayırlı eylesin. İbadetlere muvaffakiyette, günahlardan, haramlardan sakınmakta, belalardan korunmakta, e, korona gibi afetlerden, deprem gibi felaketlerden vesaire musibetlerden malımıza, canımıza, tabii bahsus dinimize, imanımıza, kalbimize, itikadımıza, aklımıza, ruhumuza e, vurabilecek her türlü beladan, musibetten e, cümlemizi bu yılımızda e, ve bundan sonraki yıllarımızda mu, e, muhafaza eylesin. Allah-u Teala'dan bu yılın hayrını, bereketini, kolaylığını, fütuhatını, e, maddi manevi imkanatını bize nasip etmesini niyaz ediyoruz. E, ve bu yılın sıkıntılarından, meşakkatlerinden, zorluklarından, ekonomik sıkıntılarından, geçim darlıklarından bizleri muhafaza buyurmasını niyaz ediyoruz. Onun için e, bu hususta dualar ve zikirler size Lalegül dergisinde e, son bölümünde yazılmıştır. E, insan e, bir gün, e, bir gece dua yaparak bir senelik bel, e, belaları defedebilir, bir senelik e, rahmetleri, hayırları, bereketleri celbedebilir. E, çünkü sene başı, sene sonu e, ve e, gün, günün başı, günün sonu, haftanın başı, haftanın sonu, ayın başı, ayın sonu, bunlar çok önemli e, zaman dilimleridir. Çünkü hadis-i şerifte Allah-u Teala e, Tirmizi hadisine de geçiyor. Sayfanın iki ucundakine bakın buyuruyor meleklere. Unzuru ma beyne tarafı sayfeti. Amel defterlerimiz biliyorsunuz tutuluyor. Defterin başına sonuna bakın buyuruyor. Bu günlük de var, bu haftalık da var, aylık da var, yıllık da var. Eğer ki e, Fe in vecettum fihi fîmâ hayran. Sayfanın başında hayır var. Zikir, istiğfar, tevbe. Sonunda da hayır var. Ümhû mâ beynehumâ. Aralarındakini silin buyuruyor. Böyle bir müjde ve mükafat var iken bir insanın e, Noel'leri, ondan sonra efendim iki bin yirmileri, yirmi birlerin başını sonunu e, çok iyi bilirken, kutlarken, ondan sonra efendim gafletle beraber geçirirken, yani e, Allah isyan noktasında bazıları tabii bunu kullanırlarken e, bir Müslümanın e, Muharrem Şerif'in birinci gecesi olduğu, yarın Muharrem Şerif'in birinci günü olduğu, Hicri yılbaşımız olduğu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretiyle hesap tutulduğu, tarihin değiştiği e, bir e, şeyden habersiz olması, gafil olması e, çok büyük ardır, züldür. Bir Müslümana hiç yakışmayacak bir e, vasıftır. Onun için birbirlerinizi tebrik edelim. Ben sizin yeni yılınızı tebrik ediyorum. Allah hayırlı mübarek yapsın. Sevdiklerinizi de bu dualara ilhak etsin. Siz de birbirinizin e, yeni yılınızı tebrik edin. Mesajlar atın, telefonları açın ve bir, e, bu e, kıymetli geleneğimizi, e, adet-i seniyemizi, geçmiş büyüklerimizin e, yolunu yürütelim. Gavurların e, bizi işgal etmesinden, e, kültürümüzü bozmasından, yolumuzu değiştirmesinden, yönümüzü, kıblemizi çevirmesinden sakınalım. Çoluk çocuk çok cahil kaldı. Onun için mutlaka gençlerimize de e, teşvik edici şeyler, bazı hediyeler veya harçlık vermek suretiyle onlar para aldığı zamanı çocuk unutmaz, harçlığı unutmaz. Onun için yeni yıl yavrum, yeni ne yeni yılı ya? E, Hicret, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret etti. E, Mekke'den Medine'ye geldi, İslam devleti kuruldu, dinimiz huzura kavuştu. Bak biz onun için Müslüman olabildik. Mekke'de çok sıkıntılar vardı. Bu milat oldu. E, efendim bizim senemiz, takvimimiz, hesabımız buna göredir diye bir iki satır anlatsak, yani ağzımıza mı yapışır ya? Onun için mutlaka bu konuyu işleyelim, işletelim. Sizlere bu hususta ricacı oluyorum. Bu vesileyle tekrar Hicri bin dört yüz kırk ikinci yılımızı tebrik ediyorum. Dualarını okumanızı e, işte sitelerimizde attığımız gibi, Lale dergimize de yazdığımız gibi okumanızı, gaflette olmamanızı size de bana da asi nefsime de tavsiye ve vasiyet ediyorum.